Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli öğrencilerim, sevgili dinleyicilerim, hepinize merhabalar efendim. Hepinizi enişten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde kitabınızın iki yüz on altıncı sayfasında yer alan on dördüncü dersin alıştırmalarından olan altı numaralı alıştırma ve devam üzerinde duracağız. altı numaralı alıştırmada ekmil vadbit bişşekli kema fin nemuzeci şeklinde bir talimat var. Örnekteki gibi tamamla ve harekele ya da tamamla ve örnekteki gibi harekele şeklinde anlayabileceğimiz bir talimat var. Bu talimat doğrultusunda örneği okuyalım ve örneğe göre bizden isteneni yapmaya, yerine getirmeye çalışalım. El-muvazzafu yakra'ul ceridete şeklinde bir cümle görüyoruz burada. Memur gazete okuyor anlamında bir cümle. Hemen sol tarafta huve yakra'ul ceridete ifadesini görüyoruz. El-muvazzafu yakra'ul ceridete cümlesi bir isim cümlesi. Bu isim cümlesinde müpteda zahir bir isimden oluşuyor. El-muvazzafu müpteda, yakra'ul ceridete ise haber. Bu isim cümlesinin haberi için şunu deriz, şunu söyleriz. Burada haber fiil cümlesinden oluşmuştur. Fiil cümlesinden müteşekkildir. El-muvazzafu ismi zahir bir isimdir. Yani zamir değildir. Ve bu müptedanın haberi fiil cümlesi olarak gelmiştir deriz. Sol taraftaki cümlede ise huve yakra'ul ceridete cümlesinde ise durum şöyledir. Bu cümle de yine bir isim cümlesidir. Ancak isim cümlesinin müptedası zahir bir isimden değil, bir zamirden oluşmuştur. Peki o halde bizden istenen şu, şunun istendiğini anlamış oluyoruz. Verilen cümlede müptedanın zahir isim şeklinde verilmesinden hareket edip bu zahir ismi kaldırıp onun yerini tutacak bir zamir getirmemiz anlaşılıyor.
El-muvazzafu örnek cümleye dönecek olursak, el-muvazzafu sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından müzekker. Sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından müzekker olan bir ismin yerini tutacak olan zamir, munfasıl zamir e, tabii ki, nedir? Huve'dir. Sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından müzekker olan varlığın yerini tutacak olan zamir huve zamiridir. Bu yüzden el-muvazzafu yakra'ul ceridete cümlesinde el-muvazzafu ismi kaldırıldıktan sonra onun yerini tutacak olan zamir huve zamiridir. Bir numaralı cümlede el-muvazzafetu tekra'ul ceridete şeklinde bir ifade var. Bu cümlede yer alan el-muvazzafetu isminin sayısı bakımından durumu müfret, cinsiyeti bakımından müennes. Peki sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından müennes olan bir varlığın, bir ismin yerini tutacak olan munfasıl zamir nedir? Bu sizin için gayet kolay. Hiye zamiridir. O halde sol tarafta boş bırakılan yere ne yazmalıyız? Hiye tekra'ul ceridete yazmalıyız. Hiye tekra'ul ceridete yazmalıyız. İki numaralı cümle el muvazzafani yakra'anil ceridete. İki memur gazete okuyor. Yukarıda yer alan bir numaralı cümle için bayan memur, memure gazete okuyor deriz. İki numaralı cümlede yer alan el muvazzafani ifadesi içinse iki memur, iki erkek memur şeklinde bir anlamla burayı tercüme ederiz. İki erkek memur yakra'anil ceridete gazete okuyor. Peki sol tarafta boş bırakılan yere ne yazmalıyız sevgili öğrencilerim? Huma yakra'anil ceridete yazmalıyız. Huma yakra'anil ceridete, o ikisi gazete okuyor anlamında bir cümle. Üç numaralı cümle el muvazzafune yakra'unel ceridete. Boşluğa yazmamız gereken cümle nedir? El muvazzafune isminin sayısı bakımından durumu cem, cinsiyeti bakımından müzekker, sayısı bakımından cem, cinsiyeti bakımından müzekker olan bir varlığın yerini tutacak olan munfasıl zamir nedir? Hum zamiridir. O halde hum yakraunel ceridete. Onlar gazete okuyorlar anlamında bir cümle.
Dört numaralı cümlede el muvazzafatu yakra'nel ceridete ifadesini görüyoruz. Memureler gazete okuyorlar. El muvazzafat ismini kaldırdığımız zaman yerini tutacak olan zamir hunnedir. O halde sol tarafa boş bırakılan yere hunne yakra'nel ceridete ifadesini yazarız. Beş numaralı cümle el muhendisu yedhulul hucrate. El muhendisu yedhulul hucrate. Mühendis odaya giriyor ya da girer anlamında. Sol tarafta boş bırakılan yere huve yedhulul hucrate cümlesini yazmalıyız. Huve yedhulul hucrate. Ne yaptık? El mühendis ismini kaldırdık. Onun yerini tutacak huve zamirini getirdik. Altı numaralı cümle el mühendisetu tedhulul hucrate. Mühendis hanım odaya giriyor ya da girer anlamında bir cümle. Peki burada el mühendisetu ismini kaldırıp onun yerine tutacak bir zamir koyacağımızda hangi zamiri kullanırız? Kullanmalıyız. Hiye zamirini kullanırız. Hiye tedhulul hucrate şeklinde cümleyi yeniden oluştururuz. Yedi numaralı cümle el mühendisani yedhulanil hucrate. İki mühendis odaya giriyorlar. Dönüştürdüğümüz zaman huma yedhulanil hucrate. Sekiz numaralı cümle el mühendisetani tedhulanil hucrate. Yine bu cümlede de müptedayı zahir isim olarak değil de zamir olarak kullanmak istediğimizde huma tedhulanil hucrate deriz. Dokuz numaralı cümle el mühendisune yedhulunel hucrate. Mühendisler odaya giriyorlar, girerler. El mühendisune'yi kaldırıp yerine zamir koyacağız. Hangi zamiri koyarız? Hum yedhulunel hucrate şeklindeki cümlede el mühendisune'nin yerine koyduğumuz zamir hum zamiri olarak karşımıza çıkar. El mühendisatu yedhulnel hucrate on numaralı cümle. Bayan mühendisler odaya giriyorlar, girerler. Peki onlar odaya giriyorlar ya da girerler diyeceğiz. El mühendisatu ismini kaldırıp onun yerini tutacak bir zamir getirdiğimizde bu zamir ne olur? Hunne zamiri olur. O halde cümle hunne yedhulnel hucrate şeklinde oluşturulur.
Evet sevgili öğrencilerim, altı numaralı alıştırmayı tamamladık. yedi numaralı alıştırmaya geçiyoruz. Ekmil bistihdâmi damiril münasibi. Sizden isteneni iyi anlamaya çalışın. Soruyu anlamanız cevabı anlamanızın yarısını teşkil eder. Ekmil bistihdâmi damiril münasibi. Uygun zamir kullanarak tamamla anlamında bir talimat görüyorsunuz burada. Uygun zamiri kullanarak tamamla anlamında bir talimat var. Bir numaralı cümlede fiilin hemen öncesi boş bırakılmış, fiille uyumlu olacak zamiri oraya getirmeniz istenmiş. Dehalu el hucrate. Peki karşımızda olmayan, burada bulunmayan, muhatabımız konumunda olmayan beyler için onlar odaya girdiler anlamındaki cümlede cümlenin başında yer alması gereken zamir nedir efendim? Hum zamiridir. Hum dehalu el hucrate. O halde burada boş bırakılan yere hum zamirini yerleştirmeliyiz. Hum dehalu el hucrate. Onlar odaya girdiler anlamında. İki numaralı cümle ketebet el hitabe. Peki ketebetten önce boş bırakılan yere hangi zamiri getirmeliyiz? Cevabını verebildiniz mi? Evet, hiye zamirini getirmeliyiz hocam diyorsanız cevabınız doğru. Hiye ketebet el hitabe. Bir husus dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Çekmediyse o hususa dikkatinizi çekmiş olayım sevgili öğrencilerim. Biraz önce tamamladığımız altı numaralı alıştırmada muzari fiillerin zamirlerle veya bir diğer deyişle zamirlerin muzari fiillerle kullanımı konusu hatırlatıldı size. Muzari fiilin çekim sigalarında yer alan zamirlerle bu sigaların nasıl uyumlu bir şekilde bir arada bulunacakları gösterildi. yedi numaralı alıştırmada ise, ki şu an üzerinde çalışmaya başladığımız alıştırma, bu bölümü tamamladığımız zaman hmm, evet öyleymiş gerçekten diyeceksiniz, bütün örnekleri göreceksiniz. Bu alıştırmada, yedi numaralı alıştırmada mazi fiil çekiminde fiil sigalarıyla bu sigaların beraberinde kullanılan zamirlerin birbirleriyle uyumu hatırlatılıyor. Buna işarette bulunuluyor. Ne demek istediğim anlaşıldı zannediyorum. O halde yedi numaralı alıştırmanın üç numaralı cümlesine geçebiliriz. Boşluk bırakılmış ve la'ibne bil kurati denmiş. Peki la'ibne fiilinin hemen önüne getirdiğiniz zamir nedir? Hangi zamiri getirirseniz la'ibne'nin önüne? Mazi fiil ve muzari fiilin çekimini iyi öğrenmeyen ya da öğrendiyse de çok sık tekrar etmeyen bir öğrencimiz bu alıştırmaları cevaplarken zorluk yaşayabilir. Yani bu doğal, bunu yadsımıyorum, yadırgamıyorum. Ancak gerek mazi fiil çekimini, gerek muzari fiil çekimini, yani sigaların nerede ne şekilde, hangi zamirlerle birlikte kullanıldığını iyi kavrayan ve sık sık geçtiğimiz konuları tekrar eden bir öğrencimiz, zannediyorum bu alıştırmaları büyük bir zevkle cevaplar. Evet, üç numaralı cümlede laibne fiilinin önüne getirmemiz gereken zamir hunne zamiridir. Hunne laibne bil kurati, onlar topla oynadılar anlamında bir cümle veya onlar top oynadılar şeklinde çevirebileceğimiz bir cümle. Bu sayfanın iki yüz on altıncı sayfanın son cümlesi, yedinci alıştırmanın dördüncü cümlesi, boşluk bırakılmış şeriptel ma'e denmiş. Peki şeripte fiilinin hemen önündeki boşluğa hangi zamiri yazmalıyız sevgili dinleyicilerim? Evet, bunu söyleyin artık. Ente zamirini yazmalıyız hocam diyorsunuz değil mi? Ente şeriptel ma'e. Sen su içtin anlamında bir cümle. Peki efendim, karşı sayfaya, sayfa iki yüz on yediye geçiyoruz. iki yüz on yedinci sayfada sayfa başında beş numaralı cümleyi görüyoruz. Bir cümle var burada verilen ve cümlenin müptedası eksik. Müpteda verilmemiş, boş bırakılmış ve nazara ilen nasi şeklinde haber bölümü verilmiş. İnsanlara baktı. Peki bu boşluğa getirmemiz gereken zamir nedir sevgili öğrenciler? Huve nazara ilen nasi. Evet, cümle bu şekilde olmalı. Huve nazara ilen nasi. Yani bu boşluk huve zamiriyle tamamlanmalı.
altı numaralı cümleye geçelim. Boşluk sonrasında şeribna asiral burtukali şeklinde bir ifade görüyoruz. Şeribna asiral burtukali, portakal suyu içtik anlamında bir cümle. Biraz önce bir açıklama yaptım. Hatırlıyorsanız dedim ki kitabınızda iki yüz on altıncı sayfada altı numarayla verilen alıştırma muzari fiilleri ve bunların beraberinde kullanıldığı zamirleri, yedi numaralı alıştırma ise mazi fiilleri ve bunların beraberinde kullanıldığı zamirleri hatırlatıyor size dedim. altı numaralı alıştırmada verilen fiilleri tercüme ederken hep şimdiki zaman ya da geniş zaman anlamında tercüme ettik. Yani Arapçadaki muzari karşılığıyla tercüme ettik. Ancak bu alıştırmada, yedi numaralı alıştırmada dikkatinizi çekmiştir artık şu ana kadar, şu dakikaya kadar. Burada verilen fiilleri tercüme ederken, Türkçe'ye çevirirken hep geçmiş zaman anlamında tercüme ediyoruz. Yani mazi fiili karşılayan zaman dilimiyle tercüme ediyoruz. altı numaralı cümlede boş bırakılan kısım nahnu zamiriyle tamamlanmalı. Nahnu şeribna asiral burtukali. Biz portakal suyu içtik anlamında bir cümle. yedi numaralı cümle ekela es-semeke ve-selatate vel-hubze. O ikisi balık, salata ve ekmek yedi anlamında bir cümle. Boşluk huma zamiriyle tamamlanmalı. Huma ekela şeklinde olmalı. sekiz numaralı cümle ketebtul hitabe. Gayet kolay. Ketebtu'nun önüne ne getirirsiniz? Ene zamirini getirmelisiniz. Ene ketebtul hitabe. Ben mektup yazdım. dokuz numaralı cümle Laibtuma bil kurati. Siz top oynadınız. Yani siz ikiniz top oynadınız anlamında bir cümle. Laibtuma'nın önüne hangi zamir getirilmeli? Entuma zamiri getirilmeli. Entuma laibtuma bil kurati. İkiniz top oynadınız. on numaralı ve son cümle. Laibtum bil kurati. Siz top oynadınız. Laibtum fiilinin hemen önünde yer alan boşluğa getirilmesi gereken zamir ne olmalı? Entum olmalı. Entum laibtum bil kurati. Siz top oynadınız.
Evet efendim, yedi numaralı alıştırmayı da tamamlamış bulunuyoruz. sekiz numaralı alıştırmaya kadar geldik. Burada şöyle bir talimat var. Ekmil bistihdamil fi'lil mudari'il munasibi. Uygun muzari fiil kullanarak tamamla anlamında bir talimat var. Aşağıda verilen on cümlede yer alan boşlukları uygun birer muzari fiil kullanarak tamamlamanız isteniyor. Bir önceki sayfada, sayfa iki yüz on altıda yer alan altı numaralı alıştırmada yapılan çalışmanın bir benzeri çalışma, ona benzer bir çalışma, yani muzari fiil zamir uyumunu veya zamir muzari fiil uyumunu hatırlamanızı sağlayacak türden bir alıştırma. Burayı size ödev olarak tevdi edelim ve bir sonraki programda cevaplarını verdiğimizde siz de cevaplarınızı kontrol etmiş olun. dokuz numaralı alıştırma ve devamı üzerinde çalışabilirsiniz. Sayfa iki yüz on sekizde yer alan on numaralı alıştırmadaki soruları cevaplamaya çalışabilirsiniz. Ve sayfa iki yüz on dokuzda sayfa sonunda yer alan çerçeve içerisindeki bölümü de defterlerinize yazabilirsiniz. Sayfa iki yüz yirmide yeni bir derse başlayacağız. Eddersul Hamise Aşar başlıklı on beşinci ders diye tercüme edeceğimiz başlıklı derse başlayacağız. Gelecek programlarımızda size zamanlarla, saatlerle ilgili bilgiler vereceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Fi emanillah.